Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, dörtgenler ve çokgenler ünitesinde test yirmi bire geldik. Dikdörtgen bir. Her yerde geometri karşımıza çıkacak bir özellik silsilesi öğreneceğiz. Şimdi dikdörtgenin özelliklerini kullanalım. Şekil olarak görüyoruz. Karşılıklı kenarları eşittir. Bunu bileceğiz. A, A, B, B. Yani çevre ne diyoruz? Şu çevre uzunluğu bulmak istediğim zaman iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenarını topladığım zaman çevreyi verir. Köşeleri doksan derecedir. İkinci özelliğimiz. Köşegenleri çektim mi? Köşegenlerin toplam uzunluğu da birbirine eşittir ve birbirini ortadan böler. Yani bu köşegen gelir, diğer gelen köşegeni ikiye böler. Bu da gelir, bunu ikiye böler. Uzunlukları da aynıdır gibi kabataslak bilelim. Şimdi ilk öğrendik, bu uygulamasını yapalım. Bir köşesi doksandır. doksan, altmış, otuz. Burada otuz bunların toplamı yüz elli olmalı ki yüz seksen bir doğru açı olsun. E ikiye bölünmüş eşit açılarla yetmiş beş, yetmiş beş. Bir köşesi doksandır. doksan yetmiş beş ise alfaya burada yüz sekseni tamamlayan on beş derece kalıyor. bir Bursa. iki. Bir köşesi doksan derecedir demiştik dikdörtgenin. Açı ortayın ikiye bölünmüş kırk beş, kırk beş. Farklı varyasyonlara da bulunabilir. Şöyle yapalım. Şu üçgene dikkat et. kırk beş, altmış beş daha yüz on, yüz seksene tamamlayan nedir? yetmiş. E bir köşesi doksan olduğuna göre yetmişten neyi toplarsan doksan eder? yirmi. X de buradan ne olarak görülüyor? yirmi derece olarak görülüyor. yedi Adana. E köşegenler birbirini ortalardı. Hepsi eşit uzunluktaydı dört parçanın. yirmi beş ise burada yirmi beş. Şu üçgende iki iç bir dış kuralını uygularsam yirmi beş ile yirmi beşin toplamı neye eşittir? Alfaya. O da elli derece görünür. üç Bursa. Yine ne diyoruz? Köşegenler birbirini ortalar. Bu buna, buna, buna eşittir. Şu üçgene dikkat aldığımızda iki iç, e, ikizkenar bir üçgen olduğu görülüyor. Alfa ise alfa. Şu üçgene baz aldığımızda da ne oldu? İkizkenar olduğunu görüyorum. Tamam, güzel. Yani şura, şura alfa ise burada alfa. E şu üçgende iki iç bir dışı kullanırım. Alfa ile alfanın toplamı elliye eşit. Yani iki alfa elli derece ise alfanın buradan yirmi beş derece olduğu çok netlikle görülüyor. dört Denizli. Dikdörtgende en çok kullanılan aldatmacalardan biridir. İki, bir dikdörtgenin iki köşegeni birbirine eşit ya. Hemen yorum yaparım ben. Bakıyorum. Şu çift çizgili uzunlukta bu birbirine eşit ama bir bağlantısı yok. E bu çift çizgili köşegenle şu köşegen uzunluğu aynı değil mi? Evet. O zaman çizerim. Bunu da çift çizgi gösteririm. Yani şuna şunun aynı olduğunu artık gördüm. Gayet güzel.
Devam ederim. Ne oldu? Eşit açılar gösterilirdi. Bununla bu, bununla bu. Şuranın tamamı çift çizgi. Bununla eşit ama onu unutma. Peki yetmişe yetmiş ikizkenar. Bir iç açısı doksan derece olduğu için köşeye buraya yirmi kalıyor. E peki güzel bak. Şuranın şuraya eşit olduğunu söyledik. Bura elli ise burada elli, yüz. yüz seksen olması için iç açıları toplamının buranın seksen olması lazım. E peki güzel. Hani ters mantıkla da gidebiliriz. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Burada kırk. Ters açılardan kırk. yetmişe yetmiş olacak. İkizkenarlıktan dolayı. Tamamı seksendi. yetmiş buradaysa x'e ne kalıyor? on derece kalıyor. beş Adana. altı. Çevre, şimdi şuraya y dersem çevre nedir? iki tane kısa kenar iki kere altıdan on iki. iki tane uzun kenar iki y. Çevreyi verir. Çevre burada yirmi sekiz. iki y eşittir on altı. Y sekiz. Uzun kenar sekiz. O zaman burada da sekiz. Dikdörtgenin bir köşesi doksan olduğuna göre altı, sekiz. on özel üçgeninden ikisi de on diye bulurum. altı Ceyhan. Köşegenler birbirini ortalar. on üç ise on üç, on üç, on üç. Şimdi şöyle düşünün. Ağırlık merkezidir zaten. Şöyle karşıya da çekeyim. Dikkat ediyorum. İkizkenarda karşı indirilen dik M hemen burayı ortadan kaldırır. Tabanı iki eş parça ayırır. beş, beş, on iki. Ağırlık merkezidir. Bura on iki ise burada on iki. Bura yirmi dört ise bura dikse buraya paraleldir. Dikdörtgen oluştu. Burada yirmi dört. Çevre. Kısa kenar ondu. iki katı. iki tane kısa kenar var çünkü yirmi. Uzun kenar yirmi dörtte iki katı kırk sekiz. Topladığımı çevrenin altmış sekiz birim olduğu görülüyor. yedi Denizli. sekize bakalım. Bir köşesi doksan derecedir. O zaman buraya otuz kaldı. doksan derecedir. on beş buraysa buraya yetmiş beş. otuz, yetmiş beş, yüz beş. Aha burada yetmiş beş oluyor. Demek ki bu ikizkenarlık var. Bura buraya eşit diyebiliyoruz. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Şu uzunluk dört ise şu uzunluğun da dört olduğunu görüyorum. Bir köşesi doksan dört, doksan, altmış, otuz. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı iki katı sekiz. İkizkenarlık var. Burada sekiz. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Burada sekiz ise burada sekiz. Benden istediği B C'ydi. Aha onu da sekiz olarak buluyoruz. sekiz Denizli. Şöyle yapalım. dokuz. Dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının ben eşit olduğunu biliyorum. Yani şu şurası yirmi bir ise buranın tamamı da yirmi bir. altısı buradaysa on beş buraya kalıyor. Köşesi doksan. Hangi özel üçgeni hatırlattı? altı, sekiz, on. Pardon sekiz, on beş, on yedi. Karşılıklı kenarlar eşittir. Burası sekiz ise burada sekiz. Bir köşesi doksan ise altı, sekizden on geliyor arkadaşlar. dokuz Bursa. onuncu sorumuz telifli. Başka sorumuz kaldı mı? Yok arkadaşlar. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.